Trafik akışının kontrolü, ulaşımın iyileştirilmesi ve kent yaşantısının kurallara uygun hale getirilmesi amacıyla Düzce'nin çeşitli noktalarına yerleştirilen ancak zaman zaman sürücüler tarafından şikayet konusu olan E D S'ler için ilk somut adım atıldı. Kırmızı ışık, ortalama hız, park yasağı, ters yön gibi trafik ihlallerinin tespit edilmesini sağlayan E D S'lerle ilgili en fazla şikayetin alındığı Olimpiyat Kavşağı'na Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün talimatıyla sinyalizasyon sayacı kuruldu. Bir süre önce firma yetkilileri, İl Emniyet Müdürlüğü ve ilgili odaların temsilcileri ile bir araya gelen Başkan Özlü, E D S konusundaki şikayetleri konunun muhatapları ile değerlendirmişti. E D S'lerle ilgili en çok şikayetin geldiği noktaların başında olan Olimpiyat Kavşağı'na kurulan sinyalizasyon sayacı sayesinde sürücülerin yaptığı kırmızı ışık ihlallerinin en aza indirilmesi amaçlanıyor. Daha önce yeşil ışıktan kırmızı ışığa geçiş zamanını hesaplayamayan birçok sürücüye ışık ihlaline bağlı ceza kesiliyordu. Kurulan sinyalizasyon sayacı sayesinde sürücüler kırmızı ışığın ne zaman yanacağını hesaplayacak ve büyük ölçüde kural ihlalinin de önüne geçilmiş olacak.